Ay abisinin kuzusu.
<laughs> Oğlum gruptaki en küçük kişi benim işte.
Baş
5. ayda girdim ya daha.
kim vardı grupta başka?
Elkan var ama Elkan'ın anlamadım. Elkan'ın hesabı numarasında başka bir foto var da. Elkan, Diyar, Nadir, Kerem.
Onlar kaç yaşında?
Kerem 21'e girecek kanka. Nadir 25 yaşında.
Hı.
Diyar 21 galiba.
Ben diyorum bu Nadir niye sürekli videolarda mif mif yazıyor. <laughs> Kendisi de mif olmuş zaten. 2 gün sonra kendisi de mif oluyor. <laughs> Bir ayak çukurda.
Deniz daha mı büyük? Benim nerem büyük gösteriyor oğlum? Ben çok... Ya tabii he tamam şimdi ben Lucifer'a benzediğim için o kadar yakışıklı olduğum için
<laughs>
ben böyleyim işte. Sen yemek yapıyorsun ben bakım yapıyorum.
Kanka ben bakımla yaptığım yayın da oluyor. Saç da kestiğim yayın oluyor. Saç boyadım da oluyor. Yemek yaptığım da oluyor.
O
Ben her şeyi yapıyorum ya.
lan milletin YouTube videolarında yaptığı şeyi herhalde yayında yapıyor.
<laughs> Harbiden ha. Yakında YouTube'a da başlıyorum. YouTube'da da yaparım.
O sarar bu arada. Güzel olur. Yemek yerken falan izlerim videolarını.
<laughs> Sen de mi yemek yerken bir şeyler izleyen şeydensin?
Ben uyurken bile izliyorum. <laughs>
Var öyleler. Kimisi uyurken izliyor. Yani bir şey izlemeden uyuyamıyor. Kimisi mesela yemek yerken izlemeden yiyemiyor.
Bende de öyle ya. Ben de sesimi tutmasın.
Kanka ben uyurum da yerim.
Ha?
Ben her şekilde uyurum da yerim de.
Oh.
<laughs> Neyse bakalım. Diyorum kanka. Birazdan kapatırım zaten.
Tamamdır kanki geldiğin için teşekkür ederim.
Öptüm, bay bay.
Seviyorum seni. Dikkat et kendine.
Arkadaşlar. O benim işte. <laughs> Bak bu tarafımı baksanıza arkadaşlar, görüyor musunuz ne kadar çok kesmişim buraya kadar. Ne oldu biliyor musunuz? Bak bu saçımı keserken bir yanlışlık yaptım ben. Ama bu şey yanlışlığı değil. 3 numarayı taktığımı sandım. 3 numara değilmiş. 1 numara mıydı? Kaç numaraydı lan? Bir koydum, kafa gitti buraya, kesildi burası. Yani yanlış kesme anlamı değil. Kafasını yanlış takmışız o sıra. Takmışım. Çünkü şöyle kesiyorum arkadaşlar. Makinenin parça parça kafaları var. 1 numara, 2 numara, 3 numara diye. 1 numarayı takıyorum işte 0 numarayı takıyorum. Alttan şuraya kadar kesiyorum. Sonra 1 numarayı takıyorum. Şurayı yumuşatıyorum. Sonra 2 numarayı takıyorum biraz yukarı. Sonra 3 numarayı alıyorum takıyorum. Sonra ben tekrar 1 numarayı alıp buradan şey yapıyorum. Ben 3 numara var sandım. Burayı buraya bitirdim ya. 3 numara var sandım. Bir koydum gitti. Sonra dedim ki mecbur kısaltacağız yani. İlk buraya koydum işte. Bir koydum buraya gitti. Mecbur dedim burayı da kısaltacağım.
Şöyle yaptım normalde böyle de. Bak şöyle normalde. Bakın ne kadar çok şey kaldı yani kısa kaldı. Ama şu yandaki saçların üstüne düştüğü için öyle gözükmüyor. Bu da öyle bakın. Çok yanlış yaptım. Yanlışlıkla kestim ya. Bir numarayla mı kestim? 1,5'la mıydı? Bak buz gibi soğuk, sıkıldım beklemekten. Ama bunlar zaten böyle düştüğü için belli olmuyor orası. Arkayı da şöyle şöyle kestim. Sonra Verna geldi düzeltti birazcık yapabildiği kadar da. Papi buz gibi soğuk, sıkıldım ben. Bu arada saçımı nasıl kestiğimi ve nasıl boyadığımın videosunu attım. Şu an profilimde son videomu izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yaptığımı. Orada kısa kısa gösteriyorum arkadaşlar. Yani video tabii çok uzamasın diye bir saniyelik bir saniyelik gösteriyorum ama şuradan anlayabilirsiniz mesela. Saçımı buradan ayırıyorum mesela, tamam mı orada? Buraya mesela boyayı sürüyorum. Başka bir parta geçiyor. Anlamışsınızdır zaten. Şöyle boyanıyor saç. Şöyle yaptınız ya. Buraya sürdünüz, buraya sürdünüz. Sonra tarağın şurasıyla bak çok kalın ayırmayacaksınız, çok ince de ayırmayacaksınız. Şuradan ayırıyorsunuz, şu kadarcık falan ayırıyorsunuz. Şuradan, tamam mı? Bunun üstüne geçiriyorsunuz, tekrar sürüyorsunuz buraya. Biliyorsunuz zaten erkekler de boyamak isterse diye söylüyorum. Şuraya bir tekrar sürüyorsunuz. Sonra tekrar ayırıyorsunuz bu tarafa. Tamam mı? Sürüyorsunuz şöyle. Sonra tekrar ayırıyorsunuz. Sürüyorsunuz, sürüyorsunuz. Tabii ki de ilk başta şuralara sürün arkadaşlar, şuraya. Şöyle şöyle sürün. Buraya kadar bitti ya. Sonra şu ortayı tekrar ayırıyorsunuz şöyle. Tamam mı? Bu tarafı süreceğiz çünkü. Şuradan tekrar ayırıyorsunuz. Bunun üzerine alıyorsunuz. Sürüyorsunuz. Sonra tekrar ayırıyorsunuz. Ayırma işleminiz şöyle olması lazım arkadaşlar. Bakın. Burası şöyle ya bak. Şu kadar. Tamam mı? Bak kalınlık bu kadar olsun. Çok fazla olmasın. Çünkü öbür tarafı yani şu kadar ayırırsanız şöyle, tamam mı? Bir buradan buraya kadar ayırırsanız yani şöyleyken şöyle ayırırsanız, buraya alırsanız, buraya sürersiniz, buraya sürersiniz, şu araya sürmüş olamazsınız. Anladınız mı? Yani şöyle bir serçe parmak kalınlığında falan ayırın yani. Buraya ayırdınız ya. Şöyle bir kalınlıkta tekrar ayırın üstüne. Bir kalınlık falan böyle çok şey olmasın. Ayarlarsınız onu zaten. Boyayın. Arkayı zaten göremeyeceksiniz. Arkayı şöyle tutarsınız ilk önce. Şöyle yukarı kaldırırsınız. Ben yukarı kaldırıyorum, şöyle süre süre bırakıyorum, süre süre bırakıyorum, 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 bırakıyorum böyle süre süre. Sonra eldivenle şöyle her yeri karıştırırsam burası kısa olduğu için hemen karışıyor hepsi. Sonra her yeri sürdüm bitti ya arkadaşlar. Sonra hemen eldiveni alıyorum. Tasla boya kalıyor. Onu sıyırıyorum, kafama koyuyorum. Bir karıştırıyorum. Her yere değmiş oluyor zaten. Baksanıza. Papi buz gibi soğuk, sıkıldım beklemekten.
Bak böyle karışık öne doğru sivri de güzel duruyor ha. Adam gibi adam. Eyvallah kardeşim benim ya. Ya da aynı yaşta mıyız? Ya da büyük müsün bilmiyorum da eyvallah. Ya şey yaparım bir gün böyle anlata anlata da videosunu çekebilirim. Ya da YouTube'a çekerim bir gün, anladınız mı? Saçıma nasıl bakım yapıyorum, nasıl boyuyorum, kendi kendimi nasıl kesiyorum. Bak bir buz gibi soğuk sıkıldım bek. Bak kötü oldu şimdi bak. Burayı kaldırdım ya. Arkadaşlar artık kapatayım. 2 saat yayında olduğu için yayın düştü. Yayın 1.5 kaydı. Şuna bak 200 kişiye düşmüş. Kapatayım artık ben yayını. Millet sıkıldı artık. Sonra tekrar açarım. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Son videoma bakayım. Son videom cidden patladıysa, izlendiyse onun üzerine bir tane daha video atabilirim şu an. Belki de yarın atarım. Bilmiyorum. Bakacağım. Ona göre yayını şimdi kapatır kapatmaz profilime girin. Hem bugün attığım iki tane video atmıştım bugün herhalde. Onları görüp izlersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız, yorumlara bakacağım. O videom izlenmişse yeni bir video atarım üstüne. Tuttu, o tuttu. Kaç izlenmiş? Son videom kaç izlenmiş? Kaç beğeni almış? Belki yeni video atarım, belki de atmam. Bilmiyorum. 146 bin mi, 400 bin mi? 400. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.